Bugün sizlerle çok pratik ve lezzetli olan tiramisu tarifimi paylaşacağım. Malzemelerimiz bir adet kakaolu pastaban, granül kahve, yüz seksen gramlık labne peynir, yarım litre süt, iki yumurtanın sarısı, un, şeker, kakao, yarım bardak suyumuz var. Şimdi yapımına başlayabiliriz. Öncelikle yarım bardak normal suyumuzun içerisine dört tatlı kaşığı şeker, üç buçuk tatlı kaşığı granül kahve ve karıştırıyoruz. Ve biz bunu bir kenarda bekletiyoruz. Şimdi kremamızı yapmaya başlayabiliriz. iki yumurtanın sarısı, yedi yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı doluca un, sütü ilave ediyoruz azar azar ve çırpıcımızla yavaş yavaş çırpıyoruz. Şimdi blenderımızla çırpıyoruz. Şimdi kremamızı pişirebiliriz. Kremamız oldu. Şimdi bir paket labne peynirimizi ilave ediyoruz. Kremayı soğumaya bırakıyoruz. Bunu ara sıra karıştırarak soğutacağız. Kremamız soğudu. Pastamızı yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle pasta banımızın yarısını servis tabağımıza alıyoruz. Daha önce hazırladığımız Nescafe'li suyla ıslatıyoruz. Kremamızın yarısından biraz daha fazlasını ara kat olarak koyuyoruz. Diğer yarısını üstüne kapatıyoruz. Diğer kalan kısmını da üzerine döküyoruz. Bıçak yardımıyla pastamızın etrafına kremayı yayıyoruz. Üzerini kakao ile süslüyoruz. Buzdolabında üzeri açık olarak soğumaya bırakıyoruz. Pastamız soğudu, servisi hazır.